Sevgili arkadaşlar, kendi evimizin balkonu. Buraya bir çatı yapmaya karar verdik. Kapatalım istedik. Yaparken de bir taraftan da maliyetini sizlere çıkartayım. Bir maliyet hesabını yapalım istedim. Yaklaşık şöyle bir seksen üçe altı buçuk yedi metre uzunluğumuz var. Sağ olsun Sinan Ustam'la beraber e, duvarımıza makaslarımızı yerleştirip makaslı sistem yapıp alttan mermerimizin içine sekizlik demir atıp bunu da buradan sabitleyip yukarıdan sabitleyip oradan sabitleyip üzerine e, sandviç panelimizi koyacağız. İleride vaktimiz olursa paramız el verirse önünde de e, bir cam balkon şeklinde e, gelecek. Burayı yağmurdan yağıştan kurtarmak hedefimiz var. E, burada dikkat edeceğimiz husus, duvarda mantolama vardı. Mantolamayı sökerek e, duvarın içi daha sağlam tutsun diye makaslarımızı içeriye gömme yaptık. E, canavar vidayla içeriye gömdük.
Ondan sonra tamir olacak. Teraziliyoruz. Çalışmamızı böyle devam ettiriyoruz. Duvarımızı delerken şu şekilde on santimlik canavar vida kullanıyoruz. on santimde dübel atıyoruz. Ee, oralara sabitleme yapıyoruz. Ondan sonra da buradan terazileyip e, yapacağız. Aynı zamanda sizlere e, fiyat da çıkartmış olacağım. Yaklaşık bin dokuz yüz elli lira para verdim profillere. E, bir iki kilo boya aldım. E, rapid boya, sanayi tipi. Onunla güzelce boyadım. Ustam sağ olsun e, çalışmasını yapıyor. İnegöl'de iş yapacak olanlar varsa benim üzerimden Sinan Usta'yı bulurlar. Kaynak işlerini yapar Sinan Ustamız. Öyle mi ustam? Hadi bakalım. Balkonumuz bu hale geldi. Oluklarımızı yaptırdık. Tavanımızı kapattık. Şuraya bir duvar işledim Ytong'dan. Buraya bir kiler gibi e, duvar yapacağım. Bölüm yapacağım daha doğrusu. on beşlik Ytong'la burayı işledim. Önde kapanacak. Şuradaki kapı var. Misafir odasının kapısı. O gereksiz bir kapı buraya çıkan. Onu iptal edeceğim. Orayı tuğla işleyeceğim. Burası bir ardiye olacak. Şimdi arkadaşlar e, şurada boşluk oluştu. İster istemez. Onu dolduracağım. Şu boşluklar var, onu dolduracağım. Yapısal tamir aracımdan e, bir kova hazırladım. Şimdi üste çıkıp orayı halledeceğim. Gayet güzel oldu. Şu ön tarafa da bir cam balkon gelecek. Bu arada sizlere fiyatları vereyim. E, yapım maliyetlerini. Arkadaşlar e, burası böyle. Şu çevireyim kamerayı. E, gördüğünüz gibi arkamdan en yüz altmış dört yüz altmış beş santim geldi eni. E, balkonumun içi bir buçuk metre en ama e, dışarı çıkmasıyla beraber yüz altmış beş santim çıktı. E, o bir. İkincisi e, uzunluk e, sekiz metre oldu. Arkada köşe bir çap yer var. Orası dokuz metreyi buldu ama normalde işte sekiz metre. sekiz çarpı bir altmış dört gibi bir şey. E, bu da yaklaşık on bir on iki metre yer yaptı. E, giden masrafları söyleyeyim. Profilleri e, kendim aldım. bin dokuz yüz elli lira profillere verdim.
Gördüğünüz profillere dörde dört, dörde üç e, iki çeşit profil aldık. E, bin dokuz yüz elli lira profillere verdim. E, ustalar arkadaşlar profil parası kadar para istiyor. Usta, çalışan ustalar e, yevmiyesini o şekilde belirlemiş. E, kaynakçı ustamış, ustamız. Ne kadar profil alırsak dedi o kadar da e, işçilik yazarım dedi. E, bin sekiz yüz liraya bağladık e, işçiliğini. bin sekiz yüz lira işçilik parası vermiş oldum. Olukçu, e, arkadaşlar olukçu metresini doksan liraya yapıyor. Gelip kendisi burada e, oluğunu e, hazır makineyle gelip sıkıyor. Burada hazırlıyor, düz profilden oluk yapıyor. E, e, yaklaşık sekiz metre oluk e, yaptık buraya. İşte oluğun indirmesini böyle koyduk. E, sekiz yüz lira civarında oluk tuttu. Şöyle kıyılara kıyı saçları oluyor. Su inmesi oluklu saç koyuluyor. Onun da yaklaşık metresi aynı şekilde doksan lira, yüz lira bandında. Onu da oradan yaptırdım. Aynı şekilde köşeye de koydum. E, oluk kıyıdan su inmesin diye. E, oraya öyle verdik. E, yan malzemeler oluyor arkadaşlar. E, işte şöyle gördüğünüz gibi çiçeklere lamalar oluyor. Şöyle hurdacıdan lamalar aldık. Onları zemine e, kaynattık. Zemine saplamalar attık. Şöyle gördüğünüz gibi sekizlik demirler. Hurdacıdan şöyle sekizlik demirler atıp duvara kaynak attık. Daha sağlam oynamasın diye. E, gördüğünüz gibi kıyılara attık. Sağlam oynamasın diye. E, uzun canavar vidalar aldık. Burgu uçlu on santimlik. Onları her yerden e, sabitledik. İşte onlara iki üç yüz lira verdim. Yaklaşık e, çatıcı çatı malzemesine geleyim. Şöyle hurdacıdan e, hurda gibi ama hurda olmayan tertemiz sandviç panel buldum. E, normalde e, yüz yirmi lira metresi. Ben doksan liraya buldum metresini bunun. Metrekaresini. E, bu malzemeye de e, bin altı yüz lira para verdim burada. E, indirimli oldu. E, çıkmaymış ama çok da temiz bir çıkma. Sandviç gibi e, trapez saç. E, bir santim kalınlığında. Bunların dört santimlik sandviç panelleri var. Onlar da üç yüz yetmiş beş lira dediler metresini. Ona gerek yok. E, bütçem kaldırmadı fazla. Burayı bu şekilde yaptım. Normal sandviç e, trapez saçlar arkadaşlar terleme yapar. Ses yapar yağmur yağdığında, dolu yağdığında. Burada e, bunu bulduğum iyi oldu elhamdülillah. Sizlere de tavsiye ederim. Bakın e, bu şekilde burayı da çözmüş olduk. Yaklaşık işte böyle bir yere e, sekiz bin lira civarında para harcadım kapatmaya. İyi de oldu. Şurayı kendimce tuğla işledim Ytong'la. Ytong'un tanesi yaklaşık e, otuz sekiz lira. E, on beşlik Ytong'un tanesi de otuz sekiz lira civarında. Buraya da e, bu şekilde yaptım. Önünde kapatacağım inşallah. Burası e, bir market gibi, bir ardiye gibi olacak, kiler olacak. E, fazla eşyalarımızı, unumuzu, yağımızı buraya koyacağız. E, burada da bir e, işte hem kombimiz yağmurdan korunmuş oldu. E, hem de e, duvarımızı yağmurdan, yağıştan koruduk. Yer kupkuru, artık yağmur yağış görünmüyor. Artan malzemelerden de şöyle bir çamaşırlık, çamaşır asmaya e, üç tane profil kaynatırdım. Burada ip gerip çamaşır kurutmaya yer olacak.